Arkadaşlar, Kanatlar Alemi Samsun kanalından herkese kucak dolusu sevgiler. Sabah geldim. Deli yürek, deli fişek salındı. Maslar salındı arkadaşlar. Yumurtalarını da yapmışlardı zaten, bir sıkıntı yok. Sonra geldik arkadaşlar. Yine her zaman gibi kümes yapımına devam ediyorum. Bugün misafirlerim vardı. Biraz geç başladım. Ne yaptığımızı kümeste en azından size göstereyim. Şimdi yavaş yavaş artık çatıya atıyoruz. Şöyle arkadaşlar, yukarıdan kapıların 70 santim aralık verdik ama 60 santim olacak kapılar. Başka ne yapmıştık ya biz buraya? Ha pardon. Şu ara tahtalarını da çaktım. Bunları yaptık. Yani ara bölmeler bitti. İleride ben buraları 4'e de bölebilirim. 2'ye de bölebilirim. Onu söyleyeyim. Onun için hayvan sayılarına, hayvan cinslerine göre arkadaşlar prototip hemen vidalarla söküp araya böyle tahtalar atıp 4'e de bölebilirim. 3, 2'ye de bölebilirim. O şekilde yapacağım kümeslerde elbet olacaktır. Ondan sonra bu gördüğünüz gibi kapıları çaktık. Kapı bölümleri. Şimdi kapı olacak. Yani bunları ilk önce yapmamız gerekiyordu. Şu üst taraflardan onu da göstereyim. Şuradan bir boşluk olacaktı. Orada bir 10 santime yakın bir çıkıntı bıraktım. Oralara da çıta atacağım. Tamamen kapanacak. Oradan da hava almayacak. Ama ön taraflarını yaz ayı için havalandırmalı tel olacak. Kışın da artık branda yaparız. Veya böyle OSB'ler var. Onlardan yaparız. O şekilde devam eder. Kümesyapımı bu şekilde arkadaşlar devam ediyor. Şimdi şu tahtayı yanlış yapmıştık daha önce. Onun için şimdi çocuklar orayı söküyorlar. Onlar orayı sökerken ben de dedim akşam videosunu çekeyim. Çünkü birazdan hava kararacak. Ondan sonra hiç video falan çekemeyeceğiz.
Efendim.
Serdar'cığım kolay gelsin.
İyi kanka, sen ne yapıyorsun?
Kolay gelsin.
Buyur.
Yine beyin burada arkadaşlar. Beyin <laughs> nasıl gülüyor bakın arkadaşlar. Bıyık altından nasıl gülüyor. Arkadaşlar beyin olmayınca vallahi bütün işler <laughs> duruyor. Hepimiz bu kadar adam beyni bekliyor yani. Şu anda bak.
Sevgili organlar.
<laughs> Arkadaşlar sevgili organlarım diyor bize. <laughs> Evet, Mahmut'un çiftliği.
Merhaba arkadaşlar. Kanatlar Alemi Samsun izleyicileri. Hepinizi seviyorum.
Evet abi.
Hepinize hayırlı günler diliyorum.
Abi sen şimdi ya az kaldı da bir söyle, bu ne zaman bitecek abi?
İnşaatı bitirdik, az kaldı.
Artık diyecekler ki Ercan yani bir yıldır
Şimdi arkadaşlar düşünüyor ki bu çok geç oldu düşünüyorlar ama biz şu ana kadar toplam 5 saat anca çalıştık yani.
ne diyorsun abi ya?
Geçen hafta 2-3 saat çalıştık. Ondan önceki hafta çalışmadık. O da 2-3 saat.
Allah Allah, o kadar mı?
Toplamda 10 saat çalışmadık yani.
Bana böyle bir aydır durmadan,
Normalde
çalışıyormuşuz gibi geliyor.
burada 2 günlük iş var. 2 günlük iş bu normalde ama biz bu 2 günü saat saat haftalara yayıyoruz.
Değil mi?
<laughs> Dolayısıyla
Abi ama ne yapalım? Yapacak bir şey yok. İşlerimiz güçlerimiz var. Bir de hadi bizi geçtik, beyin olmayınca bu iş yürümüyor biliyorsun yani.
niye ben her buradayım her zaman Ercan, sen yoksun.
Ya abi.
Ben her gün buradayım. <laughs>
Evet. Bizim yeni gelen arkadaşlar. Saruhan. Saruhan oğlum. Arkadaşlar bugün bütün tavukları saldım. Hepsi dışarıdalardı. Bakın beçler de burada. 4 tane, 2 dişi 2 erkek. Bakın bizim Façalı da dışarı çıktı, hemen içeri giriyor. Saruhan kızışıyor tabii. Çok güzel bir şey oldu. Mahmut abiden aldığım Hint arkadaşlar şu yumurtaya geldi. Bugün bir yumurta yaptı ama o yumurtayı ben hediye olarak verdim çünkü yenecek. İçeride ispençlerimiz burada. Küçük nerede? O da orada. Hepsini saldım. Şu şeyi yapayım bir dakika dostlar. Tamamdır. Tüneme yerine. Evet, Saruhan'la Façalı arkadaşlar karşı karşıyalar. Bizim Saruhan beçlere müdahale ediyor. Façalı. Oğlum içeri gir hadi. Evet, Saruhan'la Façalı karşı karşıya. Challenge arkadaşlar. Challenge. Challenge'ın kralı burada. Haydi bakalım. Tabii bizim Façalı daha çocuk. Saruhan gelişmiş bir Hint. Ama güzel bir Hint. Deniz kardeşimize, eczacı kardeşimiz Deniz Demir kardeşimize Kanatlar Alemi Samsun çiftliğine hediye etmiş olduğu horozdan dolayı buradan sonsuz teşekkür ediyorum. Onu gösterdik. Sonra ne oldu bugün arkadaşlar? Bakın bugün şöyle bir şeyle karşı karşıya kalıyoruz şu anda. Aa, iyi kalkmış. Kalkmış, harika. Gel kızım gel. Hadi sen de çık dışarı hadi. Yerli kazımız sabahtan beri yatıyordu. Kapıyı kapalı tutuyorum çünkü köpekler girip yumurtalarını yiyebilir. Ondan dolayı Serdar da sağ olsun evden maydanoz. Ondan sonra nedir bunlar? Marul.
Muz kabuğu. Bunları getirmiş sağ olsun. Bizim bakın beçlerde hemen yiyorlar. Amerikanlar yumurtlamıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tüm Amerikanların hepsi arkadaşlar yatıştalar. Ama elbet yumurtaya düşecekler. O günler yakındır ama ilk yumurtaya düşen ve yatacak kazımız da yerli kaz olacak. Tahminime göre 3-4 güne yatar. Deli fişek o da yumurtlamaya devam ediyor ama ne zaman yatacak bilmiyorum. Bayağı da eskidi onun ilk 7 yumurtası. Çok ümitli değilim. Ama yine de tabii şans tanıyacağız. Yakın zamanda bizim dövüş kazının uzun süreli yattığını görürsem zaten yumurtaları altına süreceğim. Şu anda da uzun süreli bir yatış yok. Evet arkadaşlar öyle. Onu al. Evet. Bizim Saruhan Amerikan ördeğiyle arkadaşlar çiftleşmeye çalıştı. Ve Saruhan böyle biraz psikopat. Onu içeri koyalım mı Saruhan'ı? Saruhan'ın dışarıda durmasın o ya. Onu içeri koyalım. O çünkü bayağı bir agresif bir horoz. Önüne gelenle çiftleşmeye çalışıyor. Böyle de bir şey. Amerikanlar ve burada da arkadaşlar Pekinlerimiz var. 7 tane. Hepsi buradalar. Bunlar da suya gitmiyorlar. Buraya yumurtluyorlar mı? Vallahi şu anda yumurta falan görmüyorum. Follukların içinde bakıyorum. Aynı yumurtalar duruyor. Bunlar bile yumurtayı kesti. Bana çok soru geliyor. Ya yine aynı şeyi söyleyeceğim ama arkadaşlar bu normal. Vallahi 2 gün önce kar yağdı buraya. Şu anda bugün hava çok sıcak. Yani şimdi ne yapsın? Yani bu hayvanlar ne yapsın? Onlar da metabolizması diyor ki yavru çıkartacağını düşünüyor tabii ki. Diyor ki ben bu soğuk havada çıkartamam. Tam yumurtaya gelecek. Havalar sıcak. Tam böyle bir iki yumurtluyor. Sonra birden soğuyunca abi diyor ben yumurtayı kesmem lazım. Benim yavrularım yaşamaz diyor. Büyük ihtimal böyle düşünüyorlar. Onun için ben de ne yapıyorum? Ben de <laughs> bekliyorum yani sizin gibi. Onun için bu sorular geliyor arkadaşlar. Videolarda açıklıyorum. Atlamadan izlerseniz herkesin Türkiye'de şu anda Azerbaycan'da dahil olmak üzere herkesin başına geldiğini bilmenizi isterim. Şeyler ne yapıyor? Maviciler çok güzel arkadaşlar. Yine çiftleşiyorlar. Bugün çiftlikte çiftleşme had safhada. Süper. Böyle içeriden göstereyim. Had safhada harika çiftleşiyorlar. Hiçbir sıkıntı yok. Ama arkadaşlar yumurta yok. Bir de bize performansıyla müthiş bir atak sağlayan, atak yapan daha doğrusu İspenç tavuğumuz. İspenç arkadaşlar dehşet, her gün yumurtlamaya başladı. Bakın buraya da bulgur falan verdim. Evlatlar.
Gelin bakayım, gel. Gel. Bizim burada Hintlerimiz de, o mucize yavrularımız da buradalar. Hiçbir burada da her şey yolunda. Vallahi kümesi işte bir bitirirsek paylaştırmaya başlayacağız. Hayvanlarımızı böleceğiz. Folluklarını koyacağız. 10 numara bir şekilde de artık yavaş yavaş teker teker yatmaya başlayacaklar. Bir de ne vardı? Tavşanlar içeride arkadaşlar. Onları şu an göstermiyorum. Oradalar. Onlarla ilgili ileri zamanlarda çok güzel videolar çekeceğim. Ama bir eksik daha var da kafamda neydi diye düşünüyorum yani. Bak bu da buradan çıkmıyor. Kızım. Tamam tamam hadi. Tamam. Birazdan masları hepsini içeri koyacağız. Şurada maydanoz var. Bunu atayım. Lady ile Tommy'yi salayım mı arkadaşlar? Salayım vallahi. Görmek isteyen arkadaşlar vardır. Lady, Tommy gel. Hadi gelin bakayım. Gelin bakayım. Geçin hadi, cezanız bitti hadi. Bu tarafa. Lady oradan çık. Çık oradan. Çık. Onlar senin maman değil. Tommy. Ne yaptın oğlum sen yüzüne? Hop aman Allah'ım vurdu ya. Benim bu atlayışlarına kurban olurum ben ya. Evet arkadaşlar, Lady ile Tommy de. Lady hamile. Tahminime göre Nisan'ın 20'si gibi doğum yapacak. Şu anda Mart ayındayız. Bak bak etin kokusunu aldı. Nasıl oralara gitmeye çalışıyor. Nisan 20. Şu anda biz Mart 10. 20, 40 günü falan var. Öyle söyleyeyim. 40 gün sonra bizim Golden'larda yumurtlamış olurlar. Şu Hint yumurtluyor işte. Görmüş olduğunuz. Lady kızım.
Ya benimle beraber şuraya bağladım.
Aferin kızıma benim. Şunu da içeri atayım, bunu yerler. Ama ben bir şey daha yapacaktım, söyleyecektim arkadaşlar da vallahi unuttum. Fatih'cim eline sağlık. Hemen Fatih çat çat çakmış. Arkadaşlar sizlerden bir ricam var. Kaç zamandır söyleyemiyoruz. Fatih artık kaliteli çekimler yapıyor. Kendine çok güzel bir telefon aldı. Yani bayağı bir pahalı. Bir araba fiyatına telefon aldı arkadaşlar. Onun için bundan sonra Fatih Erdoğan YouTube kanalı. Kaç zamandır söyleyemedik kardeşimizi. Fatih Erdoğan'da YouTube kanalı var. Orada ne yapıyorsun? Antrenmanları atıyorsun. Yine tavuklar, kazlar, kümes her şey var. Ortaya karışık arkadaşlar. Fatih Erdoğan'ın YouTube kanalına abone olmanızı rica ediyorum.
Zaten Fatih biliyorsunuz kardeşim benim.
Eyvallah abi.
Aynen. Fatih Erdoğan YouTube kanalı. Fatih Erdoğan girince görürsünüz dostlar. Hepinize teşekkür ederim şimdiden. Fatih kardeşimize abone olan dostlara. Yine geçmişten geleceğe kanatlı sevdası. Kanalının sahibi. Hocam 129 aboneyi bulduk.
Teşekkür ederim Ercan kardeş.
Bu videodan sonra iddia ediyorum 150'yi buluruz hocam.
<laughs> İnşallah
Geçmişten geleceğe kanatlı sevdası YouTube kanalı da Ali Rıza hocamızın.
teşekkür ediyorum desteklerin için.
Her zaman abi.
Bizim amacımız ilk videoda da söyledik. Senin çekimlerinde de zaman zaman söylüyoruz. Amacımız gönlü güzel insanları çoğaltmak. Bu güzellikleri gençlere, yeni nesile aktarabilmek.
Aynen.
Bunun için mücadele ediyoruz. Destek veren, abone olan bütün gönlü güzel insanlara teşekkür ediyorum. Kolaylıklar diliyorum.
Teşekkürler hocam. Sağ ol, var ol.
Ben teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar. Şu anda çiftlik akşam saatlerindeyiz. Birazdan. <laughs> Ya Lady de burada tabii. Nerede demeyin. Lady de burada. Aa, arkadaşlar beyin bize fırçayı atmaya başladı. Sökeriz abicim.
Yok yok abi bu tarafı şey.
Kötü mü ki abi?
Abi baksana şimdi bu görünecek buradan.
He? Olmaz mı abi?
Olmaz bu tahta. Sonra ben sana dedim ki hepsini aynı tahtadan çak. Sen hepsini aynı tahtadan çakmamışsın. 10 santimetre çakmışsın. 20 santimetre çakmışsın. Bak bunun gibi yapacağım. Düz tarafını bu tarafa verecek. Görünür tarafı bu tarafa verecek.
Arkadaşlar beyin fırça atıyor. Bu da Tommy.
Şunu söküp Ercan.
Tommy bu da. He?
Şunu söküp şöyle bir çevir.
Fatih'cim. Fatih'cim beyin fırçayı attı. Hadi kollar ayaklar sökelim birlikte.
Yani bilmiyorum sonradan çevir.
Serdar nereye?
Fatih.
Şunu o zaman sök.
O tahtayı bir çevirsene ya. Fatih şu tahtayı bir söküp çevirsene bana.
Arkadaşlar kabul etmedi. Şunda leke var diyor, o tahtayı kabul etmedi arkadaşlar. Mahmut abi böyle titiz bir adam yani. Onu sökelim o zaman.
Fatih'in ayağına batıyordu.
Vallahi aman ha. Hocam.
Onu çıkartmak.
Vallahi son anda şu Fatih'in ayağına batıyormuş arkadaşlar. Vallahi çok kalın da vida. Şöyle sabit koyalım. Keseri getirdim hocam, orada keser. Evet arkadaşlar, kümes yapımına devam ediyoruz. Hayvanları böyle sizlerle biraz paylaşayım dedim. Bugün bütün hayvanları saldım vallahi. Hepsi dolaştılar, gezdiler. Hava da mükemmeldi. Ben de işte çok fazla iş yapamasak da yine bir şeyler yaptık, şükürler olsun. Devam ediyoruz. Şimdi çatıya atacağız. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı arkadaşlar unutmazsanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.